Şu anda tahminim biraz sinarite evrildi. Evet, biraz sinarit. Mercan gibi olmaya başladı bu.
Parladı.
Evet.
İri hayvan. Oy.
Efe yine balık geliyor. Sinarit olabilir ama sinarit, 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 mercan, sinarit, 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 sinarit.
Mercan, mercan, mercan. Şu an çok değişik şeyler yaşanıyor. Oltada iri bir balık var.
Aa, bu ne lan böyle? Aa, aa, aa. Aa, akya bu. Akya bu, elini...
Akya mı? Aha. Ne bu?
O ne?
Akya.
Yok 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 yok, sinarit.
Ne, sinarit mi?
Tut şu oltayı bir elinle. Sen de kepçeyi hazır tut.
Eyvah eyvah, hayvana bak.
Efe nasıl Efe?
Sino, Sino.
Aa, bir sinarit daha var lan. Kopmuş mu?
Aa, bir tane daha.
Eyvah, koş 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 koş.
Bir daha, bir daha.
Reis nasıl? Yayla meralara.
Sinaritin de dizdiğini ilk defa görüyorum ha.
Yayla cennet, cennet.
Ah. Evet Efe, geldik Saroz'a. Ağlarımızı attık. Dün zaten. Bugün de Sinarite takım atıyoruz. Ümit kardeşimiz bize bir iki mera verdi bu alanlarda. Biz de derin eteklerde birkaç bildiğimiz yer var. Totale baktım, üç takım atacağız bugün. Ama bugünkü amacımız sinarit. Çünkü geç kaldık. Dolayısıyla bu saatte anca sinarit olur. Biz de oldurmaya çalışırız inşallah. Üç takım sinarite attık bugün. O gün bugün. Yani dört mü yapalım takımları? Ver ha? Üç yaptık, at denize.
Şakır şakır bir takım yaptık. Evet arkadaşlar, dört takım attık. Evet, dört tane attık. Ee, üç tane sinarite, bir tane mercana attık. Açıkçası meraları tanımıyoruz ama zeminleri biliyoruz. Dolayısıyla sürprizlerle karşılaşır mıyız? Her şey olabilir. Buraları tanımaya çalışıyoruz. Yayladayız bugün. Yarın da yayladayız. Takımlarımızı çektikten sonra limana gideceğiz. Ama dediğim gibi bu alanlara hakim değiliz. Fakat e, radar, yani dibi görme, sonar olayı e, her yerde aynı. Dolayısıyla çok bir şey, yani çok yanılacağımızı düşünmüyorum. İnşallah gelir. Evet Mesut.
Evet İlker Reis.
Ne haber? Neredesin? Seni göremiyorum.
Herkese selamlar.
Aa, burada mısın?
Engin denizlerdeyiz. Saros.
Nasıl ama? Çok iyi. Evet Efe, şapkan da hayırlı olsun. Oo, nereden buldun lan?
Ümit abim sağ olsun. Ümit abim sağ olsun.
<laughs>
Göbeğe baksana ya.
Harbiden onda balık var.
Şişmiş.
Hayır hayır, oltadaki balığı yemiş.
Aa!
Tabii canım, baksana.
Bakalım mı içine?
En az yarım kilo balık yutmuş.
Bakalım mı içine?
Nasıl bakacağız?
Açacağız bakacağız.
Ölür hayvan. Yazık. En güzeli
Oltadaki balığı yemiş harbiden.
afiyet olsun demek.
Canavar. Tam bir canavar.
Seviyorum böyle canavarları.
Abi bir şey soracağım sana. Şimdi normalde tatlı sudaki yılan balıkları biliyorsun elektrikli oluyor.
Elektrikli olan da var, normal olan da var.
Tuzlu sudakiler de elektrikli oluyor mu yılan balıkları?
Bazı türleri olur. Ah. Efe, şoktayım. <laughs> Şu anda şok geçiriyorum, farkında değil misin?
Bir anda böyle
Bir anda geldi.
bir anda çıktı geldi.
Kepçe alabilir miyiz?
Tabii ki
Ay maşallah maşallah.
Ya bak renge.
Özlemişiz kız seni. Evet arkadaşlar, Meriç Av. Arkadaşlar onun merasındayız. Sok kepçeyi. Onun merasındayız. Bize kendi gösterdi. Dedi abi git dedi, buralarda balık tutarsın. Yani ee, öyle tut, bana doğru getir. Evet işte.
geldi babuşko maşallah.
Devasa bir sinarit. Nasıl ama?
Çok iyi, çok iyi, çok efsane.
Nasıl ama? Maşallah maşallah maşallah.
Özlenen, özlenen.
Hakikaten ya. Nasıl Mesut?
Mükemmel. Canavar gibi şu
Hakikaten. Rengin güzelliğine bakar mısın ya? Haydi bismillah. Şahane bir av. Gerçekten ben çok beğendim. Mesut'cum buralıyız.
Sinirimi de gördük. Hadi bakalım.
Evet, inşallah bugün birkaç yere sinarit attık. Nasıl Efe'cim?
Çok iyi.
Ben de bayıldım.
Bir de fotoğraf patlatalım Instagram'a.
Patlat bakalım şöyle.
Evet, tuttuğumuz balıkları böyle önceden görmek için aşağıdaki Instagram adresinden takip edebilirsiniz bu arada.
Evet arkadaşlar, Instagram'a artık ağırlık veriyoruz. Bizi oradan da takip edin aynı şekilde. Biraz orayı yavaş tutuyorduk ama artık her platformda olalım istiyoruz sayenizde. Haydi rast gelsin.
Aynen. Evet.
Evet Efe. Bir şey tıkırdıyordu ama
Buymuş tıkırdayan.
dört yarım küreye yakın bir mercan ama yarım kilo. Ama taşa taktı ya, taşa girmiş hayvan. Buralar demek ki taşlık. Baksana. Baksana oltaya ne hale gelmiş. Taşın içine girmiş bu hayvan.
Güzel hayvan, güzel.
Al.
Evet.
Şu anda tahminim biraz sinarite evrildi. Evet, biraz sinarit. Yüzde altmış. Şimdi mercana doğru döndüm.
Yok artık.
Dönüş yaptım mercana doğru.
Haydi hayırlısı.
Mercan gibi olmaya başladı bu. Mercan olma ihtimali sinaritten daha yükseldi.
Aha. Parladı.
Evet.
İri hayvan.
Oyuncumuz Yaşar geliyor.
Yok, çok iri bir hayvan değil ama çok güzel bir hayvan.
Güzel güzel.
Ama işte mercan mı sinarit mi, yılanı pas geçtik biliyorsunuz.
Mercan bu ya. Mercan mercan.
Mercan mı sinarit mi, mercan mı sinarit? Ben mercan diyorum.
Bana da mercan gibi geldi.
Yani sinarit olabilir ama sinarit, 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 mercan, sinarit, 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 sinarit.
Mercan mercan mercan. <laughs> Mercan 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 mercan.
Mercan bu? Mercanmış. Nasıl ama? Nasıl?
Hoppa.
Çünkü vuruşu biraz farklı.
Ha gülümsedi.
Biraz mercan mercan vuruyor böyle.
Yemin ediyorum balık gelirken gülümsedi. <laughs>
Evet.
Balık sakat mı duruyor?
Hiçbir fikrim yok.
Kepçe alalım ya.
Aa maşallah. Kepçe alana kadar balığı aldık. Nasıl ama?
Çok güzel. on numara.
Zeytin gözlüm.
Çok iyi.
Nasıl Mesut?
Mükemmel bir balık.
Askere gitmeden önce.
Gerçekten güzel oldu. Ve suyun üstüne çıkarken bana gülümsediğini gördüm.
<laughs>
Yemin edebilirim ama ispatlayamam. Belki çıkmıştır.
<laughs> Böyle bir böyle bir mevzu hatırlıyorum.
<laughs>
Evet Efe. Mercanımızı aldık. Kurtaracak mı bugün? Kurtulacak gibi his var içimde.
Bana da öyle geldi daha.
Bir sinarit daha.
Bir sinarit daha, aynen öyle.
Çünkü bir te ama öbür takım mercan takımı. Yani çekeceğimiz ya fark eder mi mercan sinarit dedim, hiç fark etmez. Gelsin de fark etmez, fark etmez. Güzel güzel bir mercan bir sinarit ve hala denizde dolu dolu çılgın gibi iki takımımız var. Ve umutluyuz. Yani en güzeli de umutlu olmamız. Çünkü sağ olsun Ümit'ciğim güzel bölgeleri önerdi bize.
Bu arada Ümit abinin şeyinden de bahsedelim.
Bahsedelim Ümit'ten aynen. Şimdi bize devamlı turlardan bahsediyor sağ olsun dostlarımız, sevenlerimiz. Ee, fakat biz Ümit'le tanışalı bir buçuk yıl oldu. Devamlı istişare ediyoruz Ümit'le. Yayla Saroz, este göster Efe Saroz'u. Bu alana hakim arkadaşlar. Laos'tur, Orkinos'tur, Trança'dır, Sinarit'tir, Mercan'dır. Deneyimli bir çocuk, başarılı bir çocuk. Olta dükkanları var. Yani ben performansına hayret kaldım. Yani hayran kaldım.
Bu arada belirtelim, reklam değil tavsiye.
Kesinlikle öyle.
Reklam yapmıyoruz yani.
Çünkü dostumuz. Tur tekneleri var. Burada tura çıkıyor arkadaşlar. Evet, biraz V I P turlar yapıyor. Pahalı turlar yapıyor ama ta- takdir edersiniz ki bugün mercanın kilosu bin lira. E beş kilo balık tutsam beş bin lira yapar. Yani kaç para alıyor bilmiyorum turlara. Yani ben bunun parasında değilim. Konuşulup anlaşılır. Ama Saroz'da dostlarımız balık tutar. Bu arada bizi de bizim de adımızı söylersiniz. Kesinlikle onun için e, faydası olur size. Bizim adımıza da giderseniz. Herkesin işi görülsün. Bu arada bir şey geliyor. Bu ne, köpek mi? Evet. Ne bu? Pamuk mu? Yok, dikenli. Arkadaşlar bu dikenli köpekten bahsedelim biraz. Tut şuradan Mesut. Bu dikenli köpek geçen de bana vurdu.
Evet ya.
Ah, şu arka dikenini hemen buraya vurmaya çalışıyor. Bak tuttum. Görüyor musun bak. Bu çok can yakan, yani çok ağır yaralar veren bir diken. Bak bir de burada var.
Tarafında da var, evet.
Bu dikenli cam göz cinsi köpek balığı. Bunlar şu anda bir kilo bu, bir buçuk kilo bu, beş kiloya kadar büyür. Sürüler halinde dolaşır. Çamurlarda beslenen etçil bir hayvandır. Bu bölgelere yumurta dökmeye gelir. Ama bu balık aslında Kasım ayında bizim aradığımız balık. Çünkü bu yol balığı, göç mercanı da peşinden gelir. Takip eden bir hayvandır. Bu parakatlara geldi mi ulan balık geliyor galiba falan dediğimiz anlar olmuştur. Evet, Saroz'dayız arkadaşlar. Yayladayız. Avlarımıza devam ediyoruz. Haydi rast gelsin.
Evet, ne bu? Aa.
Vay, bayağı da büyük.
İlginç.
Evet, güzel bir yıldız.
Kapmış bizim ahtapotumuzu.
Pense nerede?
Ayağını aldım ben ya.
Pense burada. Arkadaşlar yıldız da etçil bir hayvandır. Ee, fakat bunu şu anda et, ahtapot bunun içinde. Bunu kuruturlar, güzel olur ama bizim öyle bir derdimiz yok. Bakar mısın? Vay anasını. Vay, ellere. İyi, emiyor, çık çık çık.
Bir dokunabilir miyim abi şimdi?
At gitsin sonra.
Şuraya bir tane de hilal yapıyorum böyle.
<laughs>
<laughs>
Her canlının yaşamaya hakkı var. Gereken şartlarda. Biz ticariyiz arkadaşlar. Dolayısıyla olaya biraz da maddi açıdan bakıyoruz. Çünkü işimiz bu bizim. Takdir edersiniz ki. E, ama tabii çoluğumuz çocuğumuz bundan geçindiği için denizleri korumak da en önemli görevlerimiz bizimle alakalı olan kısmında.
Gelecek nesiller için çok önemli.
Çünkü yarınımız için dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, yaptığımız işlerde çeşitli hatalar olabiliyor. Bizim de eksiklerimiz gayet doğal var. Ama işte mümkün olduğu kadar dikkat ediyoruz. Hadi Efe, hava esecek, rast gelsin.
Haydi bakalım. Oy.
Efe yine balık geliyor.
Çok güzel. Bu cızbız. Akşama benim midede bu.
Bence Aycan Başkan'da.
Allah Allah.
Tabii.
Kaç para yazar ki bu?
beş yüz lira yazarlar bunlara.
beş yüz lira o zaman benim midede değil.
<laughs> Ne oldu?
Vazgeçtim.
Şurada küçüğü yiyebilirsin. Ama daha ıskatar tutacağız.
İnşallah. Karnım acıkmaya başladı.
Dün yedik de bugün bugün et yiyelim ya, değil mi? Dün balık yedik, habire balık mı yenir?
Olur olur, yeriz.
Bugün et zamanı. Bir tek et yiyemedik ya.
Şu an çok değişik şeyler yaşanıyor. Oltada iri bir balık var.
Aa, bu ne lan böyle?
Vallahi çok merak ettim şimdi. Bak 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 bak.
Oo, bayağı çekiyor.
Ne olabilir bu ya? Aa, çabuk çabuk orayı temizle hemen. Alta koy, acele et. Bak yıldız var, onun arkasında olmalı. Ama bu başka bir irineye de benzemiyor bu ya. Tak onu yerine. Allah Allah.
Çok merak ettim ya.
Al şunu çıkar.
Eyvah eyvah.
Akya olabilir bu.
Kafa atıyor mu? Yoksa basıyor mu?
Hemen çıkar. Tak yerine.
Neredeyim?
Aa, aa, aa.
Tamam.
Aa, ak ya bu. Ak ya bu.
Akya mı?
Elini
Çok iyi.
çok büyük. İyi, hemen mislaları içine koy.
İnşallah alabiliriz.
Ama iğneyi kes önce, uzak tut.
Ne acaba? Hala parlamadı.
Balık çekerse elinden alabilirim.
Tamam.
Geri yap Efe. Kolu çek şuradan geriye.
Yeni aldım.
Onu da temizle dibinden. Hızlı bir şekilde. Allah Allah. Ne Efe böyle?
Hiç anlayamadım ben.
Hemen o iğneyi al, ikinci iğneyi.
Hava da sertledi bu arada.
Hava sert dedi ama balık da boşalttı.
Aha! Ne bu?
O ne?
Akya.
Yok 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 sinarit.
Ne sinarit mi?
Ne bu? Sinarit.
Ama niye orada?
Ka- kayık geride.
Al boşa. Tut şu oltayı bir elinle.
Oo.
Sen de kepçeyi hazır tut.
Eyvah eyvah, hayvana bak. Buradan giderse üzer.
Yavaş. Ters çevir. Tak.
Çok gitti o tarafa. Az abi.
Çok kötü duruyor.
Ver bana kepçeyi.
Oy oy, tamam içeride.
Ah. Vay anasını. Ah.
Vay maşallah.
Ah.
Oo, bu daha da iri.
Ah.
Vay maşallah.
Burası bu çok iri gerçekten.
Vay vay vay.
Ah.
İkinci.
Ah.
Tam bir Şampiyonlar Ligi balığı ya. Şuna bak.
Değil mi?
Efsane balık, efsane.
Trofe bu işte. Ümitciğim teşekkür ediyoruz şekerim.
Nasıl vurdu kafayı aşağı aşağı.
Buradan Ümit abime selam olsun, aşağı bıraktım.
<laughs> Ümit, Ümit. Evet Ümitciğim. Görüyorsun. Maalesef sayende affetmedik. O benim elim, bakma kırmızı kırmızı.
Ee, havyar mı var sandım, eldivenmiş.
Hadi. Şimdi.
Çok güzel ya. Evet, hislerinizi alalım.
Korkunç bir his var bende şu anda.
Allah Allah.
<laughs> Yalnız çok yani enteresan çekti. Bu kadar beklemiyordum. Yani Akya dedim. Sinarit bu kadar yormaz, farkındayım.
Kayık geride.
Bu kadar yormaz beni. Bu yordu gerçekten.
Çok güzel ya, şuna bak.
Ah, nasıl ama?
On numara hayvanlar.
Öbürü nerede?
Öbürü de dolapta.
Oo, çok iyi.
Hadi avlarımıza devam edelim.
Biraz daha öyle poz alsaydık ya, onları bir daha kaldırıp fotoğraf çekelim. Çok iyi çıkıyor.
Hemen çek de gidelim bir an evvel.
GoPro'da daha büyük çıkıyor.
Haydi. Meralarda avlandırıyoruz.
Aynen. Okunmuş taşlara getirdim.
<laughs>
Evet Ümit abi.
Evet Efe. İlk balığımızı aldık.
Vah.
Evet.
Ne o?
Böyle
Oo.
Eyvah.
kocaman bir vatoz.
O ne lan?
Kesiyor muyuz bunu reis?
Gri de mı? <laughs>
<laughs> Aynen.
Eline dikkat et he. Eyvah. Bak kayığını aldı.
Vah.
Versene penseyi abi.
Pense nerede? Yerde. Şurada.
Temiz
Versene abi pense.
Kuyruğuna dikkat et.
Emekli etmesin bizi, balıkçılığı bıraktı abi.
Aman eline dikkat et. Eline vurur.
Kurtaracağız bu iş. Ee, hani iyiydi.
Vay.
Hadi, hadi olacak abi.
Ha, pes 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 pes.
<laughs> Karşılandı. Karşılandı. Onu şimdi alacağız.
Onu çıkartacak delikanlı yok burada.
Devam ediyoruz.
Hava devam.
He?
Canlı salıyoruz, canlı salıyoruz.
Ay.
Evet aşağıda.
Hayvan.
Evet şimdi taştayız.
Efe tam üstündeyiz. Ümidimiz yüksek. Her an gel gelebilirsin. Biraz daha küçüğü gene tam. Tamam. Tamam.
Kendi kendine kurtuldu hayvan.
O ne?
Efe nasıl Efe?
Sino, Sino. Sino.
Şöyle.
<laughs> Aa, çok şaşırdım.
Reis nasıl?
Çok iyi balık.
<laughs>
Keselim bunu.
O ne lan, aşağıda bir şey var.
Az daha bok yoluna gidiyordu.
Aha, bir sinek daha var lan.
Daha.
Kopmuş mu?
Aa bir tane daha.
Oh, oh, başladık, devam.
Eyvah, koş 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 koş.
Bir daha bir daha.
At onu kenara. Haydi hızlandı.
Vallahi atlarım, vallahi atlarım.
Aa.
Geliyor, geliyor.
Aa.
Ulan diz, sinaritin de dizdiğini ilk defa görüyorum ha.
Reis nasıl? Yayla meralara.
Yayla cennet cennet.
<laughs> Eyvah eyvah eyvah.
Oo bir daha.
Keselim onu direkt. Al penseli. Kes onu direkt.
Ümit ne yaptın böyle ya?
Ümit abinin meraları patlattık bugün.
Her zaman.
Gel hayvan.
Bu eski olan şey.
Beni turlarına götürür müsün?
Her zaman.
Beni turlara götür. <laughs> Tur yapalım. Evet. Peş peşe geldi ya. Çok enteresan.
Aynen. İnşallah daha bereketli olur.
Ümit'in meraları. Evet, bunu yazıyoruz arkadaşlar. Burada e, yaylada çok güzel turlar yapıyor kendisi. Yani biz de dedik ki arkadaş bu balıkları tutuyorsun. Hani biz de gelelim. Kaç mera verdi.
Alalım abi ben telefon numarası.
<laughs> Koordinatları köşeye yazalım. <laughs>
Daha umut var. Hadi rast gelsin. Ta ileride şamandıra.
Abi geliyor alttan.
Ne?
Geliyor bir şey.
Artı Efe geliyormuş.
Takık değilse balık bu be. Rina, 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 Rina.
Ne o Efe?
Gene mi yani?
Gene Rina.
Yine mi sinarit?
Bu sefer Rina, Rina.
Hanimiş? Oo, o ne lan?
Arkasına sinarit gelir ya.
Ya gene benim sevmedim. Geliyor gelmekte olan.
Bak bak nasıl tornavida yapıyor kayık gibi. Ama heyecanlandırıyorsun Ümit bizi.
Kurtuldu.
Böyle olmaz.
Canlı kurtardık.
Çok heyecanlanıyoruz. Hadi rastgele.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
Evet Efe, işte bir avın sonuna geldik.
Evet.
Nasıl ama?
on numara.
<laughs> Ümitçiğimin yanına geldik. Sağ olsun. Onun meralarına gittik. Akıbeti görüyorsunuz. Başarılı. Ümit buralarda çok iyi. Tekne turları var.
Aynen. Meriç Marin gezi teknemiz var.
Meriç Marin gezi turları var.
Balık turlarımız var.
Ee, Instagram'da var değil mi?
Evet, Meriç Marin tekne turları diye geçiyor.
Evet.
YouTube kanalı da açtık. Meriç Marin deniz maceraları diye.
Hayırlı olsun. Aa, çok güzel.
Oo.
Destekleri bekliyoruz
Güzel.
İlk destekçim biziz.
arkadaşlardan.
Hemen sağ üstte bıraktım bu arada.
Ekstra olarak da tekne malzemesi, deniz malzemeleri, tüm ekipmanlar Meriç Av Balık Marketi'nden karşılayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Reis'le daha güzel avlar yapacağız.
Yapalım.
Aynen. Eline ayağına sağlık.
Çıldırtalım bu denizi. Ee, evet arkadaşlar.
Şimdilik bu kadar oldu.
Bölgede her bölgenin kendi avcısı var. Ümit de bu bölgede çok başarılı. Biz de onun yanına geldik. Kendi teknemizle geldik. Avlarımızı yaptık. Zaten videoda izleyeceksiniz. Teşekkür ediyoruz her şey için.
Her zaman ayağına sağlık.
İyi ki varsınız. Sağ olun.
Selamlar.